Merhaba İzmir'e Dair TV'nin değerli izleyicileri. Bugün gene farklı bir konuyla karşınızdayız. Üroloji diyeceğiz. Üroloji hakkında bilmediklerimizi konuşacağız ve çok değerli bir hocayla birlikteyiz. Operatör Doktor Nureddin Çelik Bey ile bugün ben özellikle birçok soruları sormaya çalışacağım bilinmeyenler hakkında. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun hocam. Hocam farklı konularla bugün yayın yapmaya çalışacağız. Bu anlamda bunu başlatmadan önce sizi şöyle bir tanıyabilir miyiz?
<clears throat> Beni şöyle anlatayım. Ben Nureddin Çelik, üroloji uzmanıyım. İzmir'de özel bir muayenehanede muayenehanem var. Üroloji hizmeti veriyorum. İzmir Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde uzunca bir süre çalıştım.
Evet.
Devamında da şu anda muayenehane üzerine hizmet vermeye devam ediyorum.
Evet. Hocamız çok kendini anlatmayı sevmiyor ama biz program öncesi sohbet ettiğimizde ben kendisinden gerçekten inanılmaz şeyler öğrendim. Özellikle üroloji hakkında hiçbir şey bilmediğimi fark ettim hocam.
Öyle mi?
Yani
Üroloji aslında toplum tarafından bilineni az bir bölüm.
hı hı.
Yani insanlar ürolojinin tam olarak ne yaptığını, hangi hastalıklara, hangi hastalara hizmet verdiğini çok da bilmiyor. Bu konuda küçük bir aydınlatma yaparsak ne güzel olur.
Vallahi küçük aydınlatma diyor ama onun yaktığı ışıklarla ben çok farkındalık yaşıyorum. Hocam üroloji deyince ben birazcık yani halk diliyle soracağım.
Tabii.
Üroloji nedir? Neleri kapsar? Kadınlar üroloğa gider mi? İşte çocuklara nasıl yaklaşıyorsunuz? Çocuklar bu konuda hangi alanlarda size? Erkek, biz ürolojiyi erkek cinselliği olarak hep biliyoruz.
Evet. Genelde böyle biliniyor.
Evet ama sizden öğrendiklerim karşısında ben ürolojinin kadın doğumcu kadar bilgiye sahip olduğunu, bir de sizin cerrahi tarafınız var ki en çok o bölüme hayran kaldım anlattıklarınızdan.
Evet.
Biraz oradan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle üroloji cerrahi bir branş. Üroloji genel olarak ürogenital sisteme bakıyor. Ne demek ürogenital sistem? İdrar ve cinsel organların kapsadığı sisteme ürogenital sistem diyoruz.
Hı.
Bu sistemde neler var? Böbrekler var, böbrek üstü bezleri var, böbreğin kanalları var, mesane var. Mesaneden sonra üretra dediğimiz idrar kanalı var. Erkekte bu penis olarak devam ediyor. Kadında vulva yani kadın cinsel organı olarak devam ediyor. Bunun içinde tabii ki klitoris var kadın tarafından.
Hı hı.
Az bilinmesine rağmen klitoris de ürogenital sistemin bir parçasıdır. Üroloji böyle bir cerrahi branşken geniş bir yaş kitlesine de hitap ediyor. Biz daha doğumdan önce başlıyor işimiz.
Hı hı.
Antenatal hidronefroz dediğimiz anne karnında bebeğin böbreklerinin şişmesi de dahil olmak üzere ömrünün tamamını sonuna kadar da ürolojiyle ilişiği devam ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizde ne yaş kısıtlaması var ne de cinsiyet kısıtlaması var. Tabii ki burada erkek ve kadın diye ayırdık. Bir de bunun içinde trans bireyler var. Bunun içinde ambiguous genitalia dediğimiz belirsiz cinsiyet olarak da tanımlayabileceğimiz cinsiyetler de var.
Hı hı.
Sadece kadın ve erkek de diye de ayıramayız.
Yani bunlar da mı sizin alanınıza giriyor?
Tabii ki. Tabii ki. Yani trans bir bireyin böbrekleri halen var. Trans bir bireyin idrar yolları halen var. Mesanesi halen var.
Hmm.
Aynı zamanda üretrası, penisi veya vulvası halen var.
Peki o penis ya da vulva değişikliği, yani kadın erkek, erkek kadın olmadığını,
Transgender'da yani cinsiyet değişiminde tabii ki penis varken bir anda vulvaya dönüşüyor veya tersi vulva varken penise dönüşüyor.
o bölüm de mi sizin alanınızda?
Orada transgender ameliyatları, direkt konuya çok hızlı bir giriş yaptık ama transgender ameliyatları bir ekip işidir.
<laughs> Evet.
Bunun içinde tabii ki kadın tarafı da var.
Hmm.
Kadın doğum jinekoloji, üroloji var.
Hmm.
Bunun dışında bir de psikoloji var, psikiyatri var. Bunun içinde bir de hormonal yapılar, endokrin var.
Hmm.
Yani multidisipliner bir yaklaşımken üroloji bunun önemli bir parçasıdır.
Hocam ürolojiyi niye seçtiniz?
Ürolojiyi neden seçtim? Üroloji esasında çok güzel bir branş.
Hı hı.
İsmi ile müsemma. Ürolojide çok güzel sonuçlar veren cerrahiler var. Örneğin taş cerrahisi. Böbreklerinizde taş var, sancılar, krizler, hastalıklar, aciller bilmem neler.
Hı hı. Evet.
Biz basit sayılabilecek bir müdahaleyle meseleyi tamamen çözebiliyoruz.
O kişiyi acıdan kurtarıyorsunuz.
Aynen. Prostat yaşlı bir babamız olur, dayımız olur, yakınımız olur.
Evet.
Prostatı vardır, idrarını yapamıyordur. Sancılar içerisindedir. Hayatı gerçekten ciddi anlamda konforunu kaybetmiştir. Bizim basit müdahalelerimizde bir saatlik bir ameliyatla tamamen hayatını Bir önceki prostat önceki dönemine dönüştürebiliyoruz. Çok güzel bir şey bu. Diğer bölümlerde yok mu bunlar? Tabii ki diğer bölümlerde var ama ürolojinin benim şahsen aşkla, sevgiyle yapmamın sebebi direkt sonuç odaklı ve güzel sonuçları olan nadide bir bölümdür. Çok seviyorum.
Bir de görerek cerrahi müdahale yaparak onu çıkardığınız anda onun iyileştiğini biliyor olmak, değil mi?
Tini görebiliyoruz. Aynen.
Bir de bana bir şey söylemiştiniz hocam. Belki unuttunuz ama bir hatırlat.
Her söylediğimi burada söylemeyin tabii.
<laughs> Dediniz ki biz hastayı tedavi etmede aslında bir aracıyız.
Evet.
Yani onun iyileşmesi için. Çünkü işte bu yapıldı, hemen sonuç. Oysa o kişinin kendi çabası, kendi bakımı, işte ilaçlarını düzgün alması.
Kesinlikle.
Biz sistem olarak onun iyileşmesine yardım eden kişileriz.
Evet. Çok güzel söylemiş.
Evet, çok güzeldi valla.
Şimdi daha da üzerine bir şey ekleyecek bir şey yok.
Ekleyelim.
Gayet güzel söylemişim. Siz de güzel devam ettirdiniz.
Ekleyin ama hocam.
Ya hastalığa yaklaşım tabii ki bu şekilde olmalı. Yani kişi hastadır. Bir problemi vardır. Bu problemi çözerken biz ona eşlik ediyoruz. Biz onun bir arkadaşı oluyoruz. Biz onun sırtını okşayan annesi olabiliyoruz. Aynı duyguyu verebiliyoruz. Tabii ki bizim tamamen işimiz sadece işte böbreği açıp içinden taşı çıkarmak değil. Ameliyata hazırlık sürecinde destek olmak, endişelerini gidermek, ameliyat <clears throat> öncesi yapacağı hazırlıkları belirlemek, ameliyat sırasında tabii ki fiziki ve fiili olarak orada olmanız gerekiyor. Ama devamında da bitmiyor. Yani siz bir ameliyat olduktan sonra ben tamamen bittim diyemezsiniz.
Hı hı.
Ondan sonra da bir takip süreci olacak.
Takibe.
Bu yolda biz hastalarımıza yoldaşlık yapıyoruz. Ben mesleğime bakış açım bu. Tamamen hastaya yoldaş olarak devam etmek.
Bir de şunu söyledi sevgili hocam. Ben doktorların bizlere öyle baktığını hiç bilmiyordum. Çok etkilendim. Birazcık da gözlerim dolmuştu bunu duyduğumda. Biz dedi hasta, örneğin çocuk sünnetleri geliyor değil mi hocam?
Evet.
Çocuk sünnetlerini yaparken ya da çocuk hastalıklarında bir çocuğun böbreği gibi önce aileleri ve anneleri çok sakinleştiriyoruz. Ve annelerin psikolojisine bakıyoruz. Yani o çocuğun etrafındakilere önce dikkat kesiliyoruz. Sonra çocuğu alıyoruz. Bu beni çok onure etti. Yani bir doktor tarafından şahsen ben bir anne olarak böyle bir şeye kalkışsaydım ve beni gözetiyor olmanız beni çok etkilerdi hocam.
Bu çok önemli bir konu. Özellikle çocuk ameliyatlarıyla veya çocuk hastalıklarıyla uğraşıyorsanız karşınızda tek bir hasta yok. Onun bir de ebeveynleri var ve buradaki en önemli figür annedir.
Ya.
Annenin duruşu çocuğu tamamen etkileyen en önemli faktör. Sadece sünnette değil. Sünneti lokal anesteziyle yapıyoruz tabii ki. Çocuk uyanık. Her şeyin farkında. Bunu iyi anlatmamız, iyi konuşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Hastayı tedirgin eden duygulardan, yanlış düşüncelerden, yanlış bilgilerden arındırmamız gerekiyor. Ama buradaki annenin rolü çok önemli. Dolayısıyla çocuklarla uğraşan bütün hekimlerin en önemli hedeflerinden bir tanesi anneyi rahatlatmak. Çünkü anne sakinse, anne konuyu anlamışsa, anne hastalığın farkında ve tedavinin farkındaysa bu çocuğa yansıyor.
Geçiyor.
Ve ne kadar iyi yansıtabilirsek o kadar güzel sonuçlar alıyoruz.
Harika. Şimdi konu çok.
Evet.
Böyle hem değiniyorum, oradan da açmaya çalışıyorum. Gene sizden ben idrar yolları konusunda bayanlara da müdahale edebildiğinizi duydum sizden. Hani sanki böyle bir an bunun sadece kadın doğum işi olduğunu sanıyordum.
Şöyle biliniyor, üroloji erkeklere bakar, kadın doğum kadınlara bakar.
Evet.
Bu çok yanlış bir düşünce. Mesela sadece hiçbir şey söylemesek bile kadınların da böbrekleri var. Fakat ürolojinin ilk yaptığım tanımlamaya göre zaten ürogenital sistem. İdrar, urin, yani idrar bizim işimiz.
Hı hı.
İdrarla alakalı olan bütün hastalıklar ürolojide.
Hmm.
Kadının sistiti, idrar yolu enfeksiyonu, taşları, kronik sistitleri tabii ki ürolojinin alanına girer. Bir de idrarda kaçırmak diye de bir hastalık var.
Evet, kadınların en büyük sorunlarından.
Gerek stres inkontinans, inkontinans diyoruz biz idrar kaçırmaya.
Evet.
Gerekse aşırı aktif mesane, urge inkontinans'ta kadınlara zaten sağlık hizmeti veriyoruz. Bu bizim kapsamımıza giriyor. Benim şahsi fikrim, kadın doğumcu arkadaşlarım kızabilir ama idrar bizim işimiz. Yani idrar
Yani idrar kesesinin sarkması, hepsi size geliyor.
kesinlikle evet. Burada şöyle bir şey var. Tıpta alan çatışmaları çoktur.
Hı.
Mesela çocuk hastalıklarına, çocuk cerrahisinde böbreklerinde taş var. Burada çocuk cerrahi de hak iddia edebiliyor, üroloji de hak iddia edebiliyor.
Hı. Hı.
Burun, plastik cerrahi, KBB arasında bir alan çatışmasıdır.
Hı.
Tabii bu çatışma derken baltalarla olan bir çatışma değil.
Yok, pozitif bir şekilde, evet.
Bu bilimi de tetikleyen bir şey. Yani bir plastikçi Plastik cerrah yeni bir şey eklerken kulak burun boğaz uzmanı da başka yönüyle bir şeyler ekliyor.
Güzel.
Bilimin bu şekilde bir devinimi var. Kadın doğumla üroloji kadın idrar kaçırmalarında bir alan çatışması halindeler. Yine dediğim gibi onu da söylüyorum, yani ısrarla söylemek istiyorum. Baltalarla veya kavgayla yapılan bir şey değil.
Yok yok.
Biz idrar tarafındayız. Kadın doğum vajina tarafında.
Hı hı.
Bunlar birbirine komşu iki organ.
Hı hı.
Kadın genital sistemiyle alakalı bazı problemlerde biz tabii ki kadın doğumcular kadar yeterli olmayız. Fakat şunu da söylemekte beis görmüyorum. Üroloji de idrar tarafında son derece efektiftir ve kendisinin daha iyi yaptığını düşünür.
Hı.
Kadın idrar kaçırma ameliyatlarında kadın doğumcular da en az bizim kadar iyi çalışır. Fakat şunu ben net bir şekilde söyleyebilirim. Kimse de herhalde bunu yadırgamaz. İdrar kaçırmanın tanısı ve tedavisi konusunda üroloji tek kaynaktır.
Anladım. Peki hocam, hazır buradan bu konudan başlatarak ilerleyeyim. Madem bu kadar hassas bir konuda her iki taraf da dahil olmaya çalışırken cinsellikte de böyle mi? Yani kadın cinselliğinde diyelim ki işte bir sürü sorunlar var. Vajinismus, o bu, kadın doğum. Aynı zamanda erkeğin de cinsel sorunları var.
Hı hı.
Burada bir kadın kendi cinsel sorunu olduğunda üroloğa gidebilir mi?
Onu şöyle söyleyebilirim. Şimdi benim tıp fakültesinde ilk öğrendiğim şeylerden bir tanesi, daha öncesinde de konuştuk bunu. İnsan biyopsikososyal bir yaratıktır.
Hmm,
İnsanın psikolojisi var, biyolojisi var, sosyolojisi var. Burada cinsellik dediğimizde de yine aynı şey geçerli. Bir biyolojimiz var, psikolojik tarafı var, bir de sosyolojik tarafı var.
doğru.
Bu üçgen her zaman geçerli. Cinsellikte sosyolojiyi devre dışı bırakamayız. İşte kadının cinsel hayatında, cinsel fonksiyonunda bir bozukluk varsa bunu yaşadığı partnerinin de bir problemi vardır veya bunlar birbirinden bağımsız değildir.
Hmm, hmm,
Kadının cinselliğinde tabii ki ürolojinin de söyleyeceği çok şey var.
hmm. Çok güzel. Yani şimdi daha iyi oturdu.
Evet.
Peki hocam, genellikle bende çok oluyor işte bir değişik bir ağrıya sebep oluyorum. O nereye gideceğimi, gideceğim hastaneye arıyorum, orada sekreteryaya soruyorum.
Hı hı.
Bu anlamda Sizi üroloji olarak hani neleri kapsıyor diye sıkıştırmamın nedeni o. Çünkü her şeyi de bilmiyoruz. Yani halk olarak sizin alanınızı şöyle neler kapsıyor diye sorsam, ki siz cerrahiden de şöyle böyle bir madde madde bunlar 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 der misiniz bize?
Evet. Tabii ki memnuniyetle. Fakat öncesinden bir şey söyleyeyim. Yani <clears throat> Türk toplumu sağlık konusunda her ne kadar zayıf görünse de değil, aslında bilgi düzeyimiz iyi.
Çok iyi.
Çünkü bu konuyla aslında sağlıkla ilgili. Halk sağlıkla ilgileniyor. Kendi sağlığıyla da ilgileniyor. Bilgilenme anlamında da hiç fena değiller. Biz Google'dan, oradan buradan öğrenilmiş bir sürü şey duyuyoruz. Bunların tabii ki bir kısmı gerçek bilgi değil ama bunların içinde ciddi araştırılmış, iyi sonuçlar edinilmiş şeyler de var. Halkımız aslında fena değil. Fakat <clears throat> ürolojide biraz biraz eksik diyebilirim. Üroloji hangi hastalıklara bakar diye sorarsak az önce saydığım sistemi ben tek tek yine sayacağım.
Evet, yani böyle anlaşılır hale getirin.
Böbrekleri söyleyeceğim.
Böbrekler, evet.
Böbrek üstü bezlerinde tümörler, adenomlar olabiliyor.
Hmm.
Böbrek üstü bezlerinin yetmezlikleri olabiliyor. Bu konu ürolojinin alanına girer.
Hmm.
Böbreğin kendisinin taşları olabiliyor. Gebelerde hidronefroz dediğimiz böbreğin rahim ve bebeğin basısına bağlı şişmesi söz konusu olabiliyor.
Hmm.
Böbreğin taşları dedik. Böbreğin tümörleri olabilir. Yine böbrek kanserleri ürolojinin çalışma sahasına girer.
Hmm.
Üreterler yani böbreklerle mesane idrar kesesine bağlayan kanallar, bunlarla ilgili bir sürü hastalık var. Bu hastalıklar üroloji alanına girer. Ondan sonra indik aşağı, mesane başlıyor.
Hı hı.
İdrar torbası yani. İdrar torbasının bir sürü hastalığı var.
Hmm.
Özellikle kadınlarda en çok gördüğümüz mesane hastalığı aşırı aktif mesanedir.
Bunu açar mısınız hocam?
Aşırı aktif mesane hastanın veya kişinin ani sıkışmalar sebebiyle tuvalete koşturmak zorunda kalması veya tuvalete yetişemeyip kaçırmasıdır.
Hmm. Hmm.
Toplumda ciddi bir oranda görülen bir hastalık.
Var yani.
Çoğu insan bunun bir hastalık olduğunun farkında değil maalesef.
Farkında değil.
Ve bu problemleri aslında basit tedavilerle, ilaç tedavileriyle veya mesaneye botoks uygulamasıyla kolayca çözülebilecek bir problemi insanlar yıllarca hayatının ciddi bir kısmını tuvalette geçirmek veya bir yere oturduklarında, bir kafeye, bir sosyal bir alana oturduklarında kadınların ilk yaptığı şey Lavabo aramak.
Hmm. Çekiyor. Tabii. Tabii.
Acaba burada lavabo var mı yok mu? Yoksa orada oturmaz.
Tabii yakın olan yerlere.
Evet. Evet.
<laughs>
Yakınında oturur. Biz bu problemi çözüyoruz mesela.
Çok iyi. Botokslarla filan.
Mesane botoksu bir seçenek. Tamamen sadece tek seçenek değil tabii ki.
Bir sürü var.
Mesaneyi geçtik, erkeklerin prostatı var.
Hı hı.
Prostat her erkekte olan bir organ. Cinsel fonksiyonlar üzerinde etkili bir organ. Meni üretiminde etkili bir organ.
Hı.
Bu organımız testosteronun etkisiyle yaşla beraber büyüyor. Prostat yaşla beraber mutlaka büyüyecek ve bir gün problem çıkaracak. Hatta denir ki bir erkek başka bir hastalıktan ölmez ise prostattan ölür.
Hı. Öyle mi?
Evet, öyle bir fikir var.
Yani prostat cinselliği de çok engelliyor, öyle mi?
Yani onu demek doğru olmaz. Prostat cinselliğin içinde olan bir organ.
Hmm.
Fakat büyümesi idrar yollarının tıkanmasına, dolayısıyla kişinin idrar yapamamasına sebep oluyor.
Hmm.
Bunun bu hastalıkla ilgili ilaç tedavileri, ameliyat tedavileri, hatta başka minimal invazif tedaviler de var.
Söz konusu.
Prostatı geçtik, üretra dediğimiz mesaneden sonra idrarı taşıyan kanalımız var. Bu hem kadında hem erkekte var. Kadında tabii ki birazcık daha kısa, erkekte biraz daha uzun penisin yapısı sebebiyle. Burada darlıklar gözlenebiliyor. Özellikle kadınlarda karinkül dediğimiz bazı hastalıklarda üretra etkileniyor ve idrar yapmak zorlanabiliyor.
Hmm.
Üretrayı geçtik, penise geldik. Penis hepimizin bildiği gibi erkek cinsel organı.
Hı hı.
Bunun komponentleri var, kavernöz yapıları var, spongioz yapıları var. Yine içinden üretra dediğimiz yapı geçiyor. Hastalıkları neler? Penisin hastalıkları en üroloji deyince akla gelen işte cinsel fonksiyon bozukluğu, iktidarsızlık dediğimiz, aslında çok sevmediğimiz bir kelime ama iktidarsızlık deniyor halk arasında.
Evet. İktidarsızlık. Hı hı. Hı hı.
Bu hastalığı var. Bunun dışında penisin kanserleri var.
Öyle mi?
Tabii. Sünnet var. Sünnet derisiyle ilgili hastalıklar var. Balanit dediğimiz sünnet derisiyle penis arasındaki boşluğun iltihaplanması olarak tanımlayabileceğimiz hastalıklar var.
Hı
Bir de sünnet var tabii ki.
hı hı.
Yani dünya toplumunun üçte birinin olduğu dini ve kültürel sebeplerle de özellikle yapılan fakat tıbbi gerekçelerle de yapılabilen bir antite var ortada.
Hı hı.
Sünnet. Yine bu da ürolojinin alanlarına giriyor.
Alanlarında. Peki hocam, hani yazdayız ya, yaz çok yani su içiyoruz, içmiyoruz.
Evet. Su.
Bize böyle kısa kısa püf noktaları verseniz bunlar neler olur? Yani işte böbreklerimize iyi bakmamız ya da idrar yollarımızda sorunlar yaşamamamız için. Yani bize şunlara şunlara dikkat edin diyebileceğiniz neler olabilir?
İzmir'deyiz. İzmir'e Dair programındayız.
Hı hı.
Su. Su diyorum. Su tüketiminin sıvı tüketimi de demek istemiyorum buna. Su içmek diyelim.
Hı hı.
Daha keyifli bir şey su içmek. Özellikle artırılması gereken bir durum. Sıvı alımının düşük olması böbrekleri son derece rahatsız ediyor.
Hı hı.
Sıvı alımı düşükse idrar yoğunlaşıyor, asiditesi artıyor. Taş oluşum riskini arttırıyor, enfeksiyonlara daha yatkın hale getiriyor.
Hı hı.
Aynı zamanda sıvının, idrarın yoğun olması asiditesini arttırıyor.
Hı hı.
Asiditesi artmış bir idrar tahriş eder. Üriner sistemin tamamını, üretrayı, mesaneyi her tarafı tahriş eder.
Hı.
Dolayısıyla sıvı alımının düşük olması aslında vücudumuz için çok olumsuz bir şey. İzmir'in burada özelliği ne? Terleme. Sıcak havalarda 1-1,5 litreye kadar terlemeyle sıvı kaybımız var.
Hı.
Sıvı kaybımız arttığı için bunu mutlaka yerine doldurmamız gerekiyor. Bana son özellikle bir haftadan beri, 2 hafta oldu. Havalar iyice ısındıktan sonra sürekli eski hastalarımdan, çevremden idrarımda yanma var, acaba sistit mi oldum diye hastalar yazıyor. Ben de en son dayanamadım, bununla ilgili bir bilgilendirme postu hazırlamak zorunda kaldım. Özellikle havaların ısınmasından sonra başlayan idrar renginin yoğunlaşması, idrar yaparken yanma, böbrekte daha önce taş düşürenler ben taş düşürüyorum, kum döküyorum gibi serzenişte bulunuyorlar.
Evet.
Ben onları en önce sıvı alımını bir arttırmak gerektiğini söylüyorum.
Artmasın.
Sıvı alımını arttırırsanız önce yoğun idrar ve asidik idrarın tahrişinden kaçınacağız. Onun yeterince sıvı alındıktan sonra halen devam ediyorsa o zaman artık bir üroloji uzmanının sizi görmesi gerekiyor.
Yani o yoğun su içip idrarımızın rengini çok açık renk hale gelene kadar içeceğiz değil mi hocam?
Onu da çok istemiyoruz. Aslında hayat bir dengedir. Yani az su içerseniz böbrekleriniz ve üriner sisteminiz zedelenecek ve bundan hayatla ilgili konforunuzu kaybedeceksiniz.
Hı.
Ama aynı konfor özellikle prostat hastalarında, özellikle mobilizasyonu, hareketlenmesi zor olan yaşlı insanlarımızda da sık sık tuvalete gitme ihtiyacı doğacak.
O da problem değil mi hocam?
Yani alır da çok su içerseniz, yani ben hastalarıma şey diyorum, yani içeride baraj yok, yani içeride suyu biriktiremezsiniz, o atılacak.
Evet.
Böbreklerin işi fazla olan suyu ve zehirli maddeleri atmak. O fazla su atılacak.
Dolayısıyla çok su içerseniz de tuvaletten çıkamazsınız.
Yani günde 2,5 vermiyorum.
Rakam vermeyi çok sevmiyorum. 2,5 değil. Herkesin bir sıvı alımı ile ilgili kapasitesi var.
Kapasitesi var diyorsun.
Sağlıklı insanlarda idrar renginin sıvı alımı ile ilgisi var. Çok yoğun idrar sapsarı olur. Sapsarı ise idrarınız az su içmişsinizdir. Ama yok, idrar tamamen su gibi, o gün tuvaletten çıkmayacaksınız. O gece çok tuvalete gideceksiniz.
Peki hocam bir doktor ya da bir yerde duymuştum. Yani bir gün çok su içip ertesi gün hiç içmeyip değil, hep böyle bir dengede olun mesele. Sizin demin söylediğinize göre ya.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani bugün dışarıdaydım, hiç içmedim, sapsarı idrarım.
Olmaz.
Ertesi gün bunu takviye ettim, 3 kilo su içtim, bugün açıldı. O vücutta da epey bir denge.
Bir dengesizliğe sebep oluyor. Taş oluşum mekanizmasında en önemli kriterlerinde bir tanesi yoğun idrar. Yani siz böbreklerde taş çekirdekleri, taş nüveleri oluşuyor.
Aa,
Bunlar da o sıvı alımının düşük olduğu zamanlarda kalsiyumun...
hocam biz bunu peynirden sanıyorduk hocam.
Hayır, peynir yiyebilirsiniz ya.
Ay çok peynir, yoğurt, beyaz süt ürünleri yerseniz işte böbrek taşı oluyor diye de yanlış. Biz halk olarak çok böyle çok biliyoruz hocam yani doktorculuk da oynuyoruz bazen. Ben mesela çok kalsiyum almıyorum, o yüzden diyorum ki tabii böbreğimde taş olur.
Bilmeniz güzel bir şey. Halkın bir şeyler bilmesi olumsuz değil. Ben mesela Google'dan araştırıp gelen hastayı seviyorum. Bir şeyler biliyor olması güzel. Yanlış bilgileri düzeltmek bizim için biraz problem olabiliyor.
Yanlış biliyorsun. Evet,
Google'da şöyle yazıyor hocam ama o yanlış bilgi, yani kitap var, bir de kitaba bakalım isterseniz falan <laughs> diyorum. Bilgilenmek güzel bir şey. Yoğun protein alımı süt ve süt ürünlerinde özellikle ve dolayısıyla kalsiyum alımı taş oluşum riskini arttırır. Ama tek sebep bu değil.
anladım.
Tek sebep bu değil.
Yani işte benim mesela tahlillerimde kalsiyumum çok yüksek çıkıyor.
Hı hı.
Mesela diyorum ki o zaman az yedi. Çok yiyordum peynir herhalde onu.
Biraz kısabilirsiniz tabii.
Eyvallah. Peki hocam şeye ne diyorsunuz? Bu da benim uyguladığım yöntemlerden birisi. Karbonatlı su içiyorum ben.
Karbonatlı su içmek.
İngiliz karbonatı diyorlar ya.
Evet, özellikle Avrupa'da zaten su tüketimleri çok farklı. Bizde tek çeşit su var. Karbonatlı falan değil. Soda tüketimi bizde var.
Evet, doğrudur.
Yani Ben en başında söyledim. Sıvı tüketmek kelimesi lafını sevmiyorum ben. Su içmek.
Su içmek.
Evet, su için içine bazen karbonhidrat koyun.
Bazen bazen. Yok sürekli.
Ama su için lütfen.
Evet evet.
Su için.
Alkali olsun diye o da yani vücudumuz.
Olabilir. Ekleyebiliriz. İdrarın alkalize olması aslında taş oluşum riskini, idrar yolu enfeksiyonlarını azaltıyor. Ama bunun dozunu ayarlanması tabii ki biraz daha profesyonel bir takip istiyor.
Tabii tabii. Allah hocam sohbet sizinle çok güzel. Hiç bitirmek istemiyorum valla.
Teşekkür ederim. Ben de çok şu anda keyifliyim.
Devam ederiz diye düşünüyorum sonrasında da. Ama programımızın süresi doluyor. Bize söylemek istediğiniz başka şeyler olur mu hocam? Tavsiyeler. Bayanlara, erkeklere, çocuklara bunların dışında. Hazır sizi bulmuşken.
Yani tabii bir sürü tavsiyede bulunabiliriz. Mesleğim gereği biraz da bu çok tavsiye vermek gerekiyor belki de. Ama yani tavsiye vermek benim haddime değil.
Peki hocam sizi arayanlar nereden bulabilirler? Sosyal medya hesaplarınızdan.
Sosyal medya hesaplarım var.
Doktor Nurettin Çelik, Instagram, Twitter, YouTube.
Nurettin Çelik, YouTube'da bir kanalımız var. Çok aktif kullanmıyoruz ama yavaş yavaş aktive etmeyi düşünüyoruz. Biraz da herhalde konuşmayı seviyor muyum ne? Sanki hastalarıma verdiğim tüyoları biraz daha acaba ekran karşısında mı versem diye bir düşünce oluşuyor aslında.
Bence de hocam.
YouTube kanalımızda var. Oradan takip edebilirler.
Harika. Hocam İzmir Karşıyaka'da kendisinin ofisi var. Yine kendisini sosyal medyalardan bulmanız kolay olacak. Şimdilik bu kadar. Eminim hocamla biz yeni konular bulup bir iki program daha, değil mi?
Güzel programlar yapabiliriz.
Yaparız.
Daha bu her başlığı açabiliriz, evet.
Açarız değil mi hocam? Evet. Bunun için çok heyecanlanıyorum. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Sorunsuz, hastalık olmadan sağlıklı günler diliyoruz ve hepinize çok bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.